Her bir köşesini yaptı arkadaşlar büyük bir özenle.
Birazcık yükselmeye ihtiyacı olabilir duvarın. Şu seviyeye çıktı mı zaten o duvarı kurtarıyor.
Okulun hazırlanmasında vereceğiniz desteği ve emeği hiç unutmayacağız. Sağ olun. Evet.
Görevimiz hocam. Kamunun binaları bizim binalarımız. Biz bu anlayışla hizmet ediyoruz. Beylikdüzü'nde olan bütün okullarımızın ihtiyaçlarını gidermeye gayret ediyoruz. En azından çocukları eşitleyelim hocam. Tek derdimiz o. Park bahçeler buraya bir tane çardak yapar. Olur mu çardak?
Çok güzel olur.
Ha.
Çok güzel olur.
Ses sistemi çok eski. C blok, B bloğa biz ses sistemini ve internetimizi ulaştıramıyoruz. Altyapıda ses sistemine bir müdahalemiz olabilir mi?
Altyapısına bir, bir kontrol ettirelim.
İçerideki ses sistemi.
Fotobloğu koydun buraya veya suntalemi koydun.
Evet. Üstüne giydirme yapıyoruz.
Üstüne giydirme yapmışsın gibi bir şey yapılabilir bu direklere.
Evet, evet, evet. Evet.